Artması var mı?
Evet, bu zaten.
Ahmettin. 1 mi?
1062 mi?
62 mi oldu? Ha, yine açıldı.
Bu şeye tek sisteme geçince kaç olması gerekiyor?
Tamam, haberleşiriz.
Tahmini sayı var mı?
Abi şöyle söyleyeyim yani okulun yapacağının büyüklüğüne göre değişir ama kesinlikle 30'lar öğrenci olacak olursa
Olsun da bir aksilik çıkmasın inşallah.
Hı hı.
yani yaklaşık bizim hesabımıza göre 56 tane falan okula ihtiyacımız var.
Bizim ilçemizde 35 tane ikili eğitim yapan var. İnşallah. Ya şimdi biz burada sahaya çıktığımızda vatandaş taleplerini çok rahat dile getiriyor. İlgili ne yapabiliriz? Bir tane onu masaya yatıralım inşallah. Evet, bugün Melikgazi bölgemizdeki milli eğitimle ilgili çalışmalarımız, yapacağımız okullar, okullar açılmadan önce gerekli çalışmaların hazırlanması, yapılması ve Melikgazi'nin eğitim konusunda herhangi bir sorunun, sıkıntısının olmaması için özellikle Milli Eğitim İl Müdürümüz Celalettin Bey ile ve İlçe Müdürümüz Hacı Bey ile ve ekibiyle birlikte bugün Melikgazi'deki eğitim projelerimizi, yapılacak çalışmaları görüşüyoruz. Biz tüm kurumlarla, başta da Milli Eğitimle olmak üzere güzel bir işbirlikteliği içerisinde Melikgazi'nin ihtiyaçlarını çözüyoruz. Geçtiğimiz ilkbahar ayında, yani birkaç ay öncesinde büyük rüzgar ve yağmurdan dolayı 30'a yakın okulumuzun çatısı uçmuş, tahrip olmuştu. Çok hızlı bir şekilde ihale yaparak okulların gerekli ihtiyaçlarını karşıladık. Geçtiğimiz yaz 2 milyon TL'nin üzerinde yine bakım, onarım, tadilat masrafı bahçesinden, WC'sinden çatısına kadar, boyasına kadar, yalıtımına kadar Melikgazi Belediyesi olarak destek verdik ve bunların daha konforlu hale gelmesi için uğraştık. Bunun haricinde Melikgazi Belediyesi olarak şu anda hayırseverlerimizle birlikte birçok alanda okul yapımı ile ilgili çalışmamız var. Özellikle Altınoluk'ta, Esentepe'de, Eskişehir Bağları dediğimiz bölgede, Danişment'te, Tavlusu'nda farklı alanlarda çalışmalarımız var. Bunların bir kısmının temelini atmak üzereyiz. İnşallah bunları da bitirdiğimizde Melikgazi çok daha nitelikli bir eğitim altyapısına inşallah kavuşacak. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin. Farklı illerle kıyasladığımızda gerçekten Kayseri Hayırseverliğiyle belediyelerin hem milli eğitim olsun, hem sağlık ocağı olsun, hem camiler, Kur'an kursları olsun. Burada belediyelerin muazzam bir desteği var ve bunların hayata geçmesini ve vatandaşın çok daha güzel imkanlara kavuşması için uğraşılıyor. Diğer aslında belediyelerde bu tür uygulamalar çok az. Dolayısıyla biz Melikgazi Belediyesi olarak milli eğitimde de inşallah ses getirecek çalışmalar yapıp vatandaşlarımızı hizmetine sunacağız. Yapacağımız çalışmaların hayırlı olmasını ben diliyorum. Özellikle İl Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve tüm eğitim camiasına teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. 100 bin kilometre karede yaklaşık alanımız var. Evet. Toplam derslik sayıları, okul sayıları arkadaşlar çıkartmış. Sizden de bilgi almışlar.
Hacı Bey'den daha önceden verileri istemiştik ama.
Aha.
Evet, aynısı bizde de. Ben de azaltacağım istedim.
Doğru. 224. Yine Battalgazi'deki ilköğretim. Ramazan Büyükkılıç, abisi, onun Osmanlı Mahallesi'ndeki Hacı Ali Karamercan, Melikgazi 19 Mayıs İmam Hatip. Bunların okul haricinde de 25'e yakın zannediyorum spor salonu. Belki okulların altyapısı olmadığı için o civarda atölyeler yok. Biz bu ihtiyacı kendi sosyal tesislerimizle karşıladık. Bu salgın döneminde sağ olsunlar Yakup Beyler, Kurhan Beyler bunları bitirdiler, değil mi? Şu anda kullanıma hazır hale geldi.
Evet efendim. Daha teşhir tanzimi yoktu ama teşhir
Devam edelim.
Başkanım, onunla ilgili şöyle bir şey var.
tanzimi de yapılmış durumda.
İsterseniz ben de arada bazı şeyler açıklamalarda bulunayım. Çünkü şimdi bizim 8. sınıfta bu sene sınava girecek, liseye
Hı. İnşallah bu tür şeyi yaptık. Bu Necip Fazıl'daki Yıldırım Beyazıt. Evet.
Evet, başkanım, bu teknoloji sınıfları beceri tasarım atölyesi formatında mı yoksa
Değil, biraz daha farklı. Yani o teknoloji tasarım atölyelerinde daha böyle müzikle ilgili bir şeyler var.
evet.
Bizim amacımız güncel teknolojiyi en iyi şekilde çocukların kullanabileceği hale gelsin. Mesela YouTuber atölyemiz olacak. Çünkü çocuklar şu anda internet ortamında muazzam bir zaman geçiriyor. Bunu faydalı üretime dönüştürelim. Bir sonrakine
İnovasyon atölyesi. Yani biliyorsunuz yani bu özellikle meslek